Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan Photoshop derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde Clone Stamp Tool yani klonlama damga aracını inceleyeceğiz. Sol taraftaki araçlarımızın şu kısmında bulunuyor. Yanında küçük ok olması içerisinde birden fazla başlığın olduğunu gösteriyordu. Bakın üzerine geldiğimizde zaten nasıl çalıştığı da görünüyor. Bir yerden klonluyor, başka bir yere götürüp oraya bir nevi yapıştırıyor. Mouse'umuzun sağ tuşuna bir defa bastığımızda içerisinde iki adet araç var. Clone Stamp Tool ve Pattern Stamp Tool. Clone Stamp Tool'a tıklayalım. Şimdi ilk önce herhangi bir yere tıkladığımızda şu uyarıyı alacaksınız. Bu şu anlamı geliyor. Şu anda Clone Stamp Tool'u kullanamazsınız. Çünkü önce bir yerden bir örnek almanız gerekiyor diyor. Bunu da alt click diyor. Bakın alt tuşuna basılı tutup alabilirsiniz diyor. Ok diyelim. Klavyemizden alt tuşuna basılı tutup bakın şu anda mouse'umuzun ucu değişti. Herhangi bir yere tıkladığımızda örneğin şuradaki şemsiyenin sarı kısmına tıklayalım. Daha sonra bunu farklı bir yere götürüp kopyalama yapabiliriz. Örneğin şuraya geldiğimizde bakın gökyüzünde mouse'umuzla bir defa tıklıyoruz. Şu şekilde gezdiriyoruz. Ve dikkat edin, ilk örnek aldığımız yerden sonra mouse'umuz bakın etrafında dolanıyor. Değdiği yerleri başka bir yere kopyalıyor. Bakın alt taraftakileri üst tarafa çıkartabildik şu şekilde. C T R L Z deyip geri alalım. Biz burada şu şemsiyeleri ve buradaki insanları kaldırmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen alt tuşuna basıp biraz yaklaşalım. Tabi başlamadan önce ilk başta yukarı kısmı inceleyelim. Şimdi en başta klasik olacak ama yine işte fırçamızın büyüklüğü küçüklüğü var. Hardness yani sertliği var. Burada hardness'ı sıfır kullanıyoruz. Çünkü hardness'ı olduğunda yani sertliği olduğunda yumuşak bir geçiş olmayacaktır. Bu da bizim istemediğimiz bir şeydir. Daha sonra hemen şu sağ tarafta Brush Settings var. Bunları görmedik ama bunları ilerleyen derslerimizde inceleyeceğiz. Burada kısacası şöyle diyelim. Fırçamızı falan seçebiliriz. Mod kısmında modlar var. Bunları çok kullanmıyoruz. Opacity yüzde yüz olacak. Flow yüzde yüz olacak. Daha sonra hemen çalışmamıza başlayalım. Şimdi öncelikle bir yerden bir örnek almamız gerekiyor. Kaldırmak istediğimiz cisimleri, örneğin burada bir şemsiye var. Bu şemsiyeye yakın yerlerden örnek almamız bizim için daha iyi olacaktır. Çünkü ne kadar yakın yerden örnek alırsak o kadar daha gerçekçi bir sonuç elde ederiz. Örneğin geldik. Şimdi şuraya alt tuşuna bastık ve kumsalın ve denizin kesişim noktasından mouse'umuzla bir defa tıklıyoruz, örnek aldık. Sonra geldik sol tarafa. Bakın henüz tıklamadım. Tıklama yaptıktan sonra mouse'umu gezdirerek kaldırmak istediğim cisimleri kaldırıyorum. Şöyle düz olacak şekilde bir defa tıkladık. Daha sonra mouse'umla yavaşça aşağı indim. Bakın aşağı indikçe artının gittiği yerleri kopyalayıp oraya taşıyor. Sonra mouse'u bıraktım. Daha sonra geldim denize, şuradan örnek aldım. Şöyle gezdirdim.
Daha sonra geldim şuradan örnek aldım. Şuraya getirdim. Bakın bundan sonra şimdi artı işaretine dikkat edin. Yukarı çıktığımda ne yapıyor? Artının değdiği yeri sol tarafa taşıyor. Yani taşımak istediğim yere götürüyor. Aşağı indiğimde bakın aynı şekilde devam ediyor. Yani şunu diyorum. Kaldırmak istediğimiz cisme geldiğimizde bırakıp tekrardan örnek alıyoruz. Örneğin ben şuradan örnek aldım. Geldim şuraya şöyle taşıdım. Daha sonra buradan şu şekilde. Daha sonra şu kısımdan şöyle. Sonra buradan. Bakın buradaki şemsiyeyi kaldırmış olduk. Şu kısmı kalmış biraz. Bir de şemsiyenin gölgesi kalmış. Onları da şimdi kumsala geldik. Şuradan örnek aldık. Şöyle. Bakın yakın yakın örnek aldım. Yani örneğin buradan örnek aldım. Taşıdım. Şuradan örnek aldım. Şöyle. Şimdi bazen de böyle örnek aldığımız yerler aynı göründüğünde kötü görünebilir. Örneğin şuradaki taşın aynısı burada da var. Onun için şuradan örnek alalım. Şuraya taşıyalım. Onu da halletmiş olalım. Daha sonra şu ikinci şemsiyeye gelelim. Denizin bittiği kısımdan örnek aldım. Şuraya taşıdım. Daha sonra yukarı götürdüm. Tekrardan bu sefer aşağı indirdim. Sonra buradan yukarı. Daha sonra şu dalgalı kısımdan bakın oraya getirdim. Sonra yukarı gittim. Sonra şu dalgalı kısımdan. Örneğin diyelim ki yanlış yerden örnek aldınız. İşte buradan almak yerine buradan aldınız. Şöyle yaptınız. Hemen kontrol ve Z tuşuna basın. Geri alın. Daha sonra alt tuşuna basıp şuradan örnek alıp tekrardan devam edin işlemlerinize.
Şimdi daha sonra buradaki el arabalı adama geldiğimizde şu an denizin bu kısmı olduğu için denizin şurasından örnek aldık. Sonra götürüp şuraya kopyaladık. Daha sonra tekrardan şu dalgalı kısımdan şöyle, şuradan, şöyle, şu kısımlardan. Bakın yanlış yaptı. C T R L Z'ye bastık. Geri aldık hemen. Sonra gökyüzünden örnek aldık. Kafasından sildik buradan. Şimdi şu kısma kadar düzelttiğimiz için bu kısımdan sonrası değişmesin diye şurayı hemen Polygonal Lasso Tool ile şu şekilde seçelim şöyle. Şurayı. Yani şu anda sadece yaptığımız değişiklikler buradaki seçili alanda, yani şu çizgilerin iç kısımda meydana gelecektir. Şimdi tekrardan S'ye bastık. Şuradan örnek aldık. Şöyle buraları. Şimdi C T R L ve D tuşuna basıp seçimi bırakalım. Şimdi şu kısmı biraz düzeltelim. Şurası çok yapmacık oldu. Yani şuradaki dalgalar var ama burada dalga yok. Kesintiye uğramış. S'ye bastık. Alt tuşuna bastık. Şuradan örnek aldık. Şöyle şuraya taşıdık. Daha sonra buradan aldık. Şuraya biraz taşıdık. Daha sonra şu kalan kısımları da temizleyelim. Sonra kumsaldan örnek alalım. Bakın şurada örnekler aynı şekilde taşındığı için şunları da silelim. Şunları da şuradan örnek alalım. Şurayı. Aynı şekilde buradan burayı. Şurayı da düzeltelim. Yani birden fazla kopyaladığımız şeyleri düzeltelim. Bakın şurada şunlara dikkat edin. Hepsi aynı. Orayı hemen şöyle biraz daha mavi yerden örnek alıp şöyle şurayı temizleyelim. Düzeltelim. Şurası örneğin şuradakiler. Da bunların hepsini düzeltelim. Çünkü bunlar sanki şuradan taşımışız gibi. Heh, tamam. Şurası biraz açık renkli oldu. Şurayı biraz daha mavi olan kısımlardan örnek alalım. Şöyle dalgada olsun. Tamam. Şimdi kum kısmından örnek aldık. Şuradan.
Şurada şemsiyenin sapı kalmış. Onu da yakınlarından örnek alıp şöyle temizleyelim. Tabii şu kenarlarda da şemsiyelerin gölgeleri kaldı. Bakın siyah siyah. Şimdi güneşli bir günde şuralar açık renkliyken şurası niye siyah? Bu öyle olmayacağı için şunları biraz daha şöyle düzeltelim. Yakın yerlerden örnek alıp şu şekilde oralara kopyalıyoruz. Tamamdır. Bir de şuradaki insanlar kaldı ve bir tane şemsiye var. Bunları da hemen hızlıca şuradan örnek aldık. Şunları şöyle dalga kısmından örnek aldım. Daha sonra dalga kısmından örnek aldım. Şöyle boydan boya götürdüm. Sonra buradan. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda sahili tertemiz yaptık. Bunun da ilk halini nasıl görüyoruz? Şöyle F on ikiye bastığımızda klavyemizden F on iki tuşuna basıyoruz. En baş haline geliyor. Şu anda C T R L Z'ye bastığımızda bir önceki hali olan temizlenmiş haline geliyor. Evet arkadaşlar, Clone Stamp Tool yani klonlama aracı bu işe yarıyor. İstemediğimiz şeyleri klonlama yaparak kaldırabiliriz. Tabii bunun çok farklı yolları da var. Çok farklı yöntemleri de var. Bu da yöntemlerden biri. Nerede hangisi işinize yararsa onu kullanabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.